Yazık, Hadise'yi bir uyarın. Yazık ona, günah. Kendini 10 milyon zannediyor. Ben araştırttım onu.
Kaç milyonmuş?
Ay hiç milyoncuk bile değil bence. Yazık vallahi.
Demet Akalın 1972'de Kocaeli'de doğdu. Türk şarkıcı, oyuncu, sunucu ve eski mankendi. 2000'lerin ortalarında pop listelerinde birinci sıralarına gelen popüler şarkıları sayesinde günümüz Türk pop müziğinin en tanınan isimleri haline gelir. Gölcük'te doğup büyüyen Demet Akalın küçük yaşlarda şarkıcılık hayali olsa da Barbaros Hayrettin Lisesi'nde eğitimi tamamlamasıyla annesinin isteği üzerine mankenlik kursuna yazıldı. Eğitimleri aldırılan Neşe Erbek için ajansında profesyonel mankenliğe başladı. 1990'da katıldığı Miss Brock yarışmasında Türkiye ikinci güzeli seçildi. Mankenlik kariyerine devam ederken gazinolarda Hülya Avşar'ın alt kadrosunda sahne almaya başladı. Zamanlı olarak müzik çalışmalarına ağırlık verdi. 1996 yılında ilk stüdyo albümü piyasaya sürdü. Bu albüm sonrası müzik kariyerine bir süre ara verdi. Ardından 2003 yılında Ersay Üner ile uzun yıllar sürecek olan işbirliği başlangıcı olan Unuttum albümü satışa sundu. Daha sonra Aşkın Açamadığı Kapı ile Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde Yılın Şarkısı ödülünü kazanan Bana Ne 2004 yayınladığı en çok satan albümlerden biri oldu. MÜYAP'ta Altın Sertifika alan Kusursuz 19 2006 ve Dans Et 2008 başarıyı yakaladı. 2000'li yılların ortalarından itibaren Türkiye ve Avrupa listelerinde yer aldı. Yükselen Demet Akalın, Affedersin, Herkes Sarf Ettiği Gibi, Yaşıyor, Tatil, Mucize, Bebek ve Toz Pembe gibi şarkılarla başarısını sürdürmeye devam etti. 2010'da yayınladıkları şarkı Türkiye en çok satan albümü Pırlanta, Pırlanta sertifika alan 2015 ve Ateş 2019 dahil olmak üzere satış başarısı elde eden albümlerle Türk pop müziğinde ön planda kalmaya devam etti. Bu yıllarda Türkiye'de resmi sitelerde dahil olmak üzere birçok müzik listesinde başarı yakalayan Evli Mutlu Çocuklu, Tecrübe, Çanta, Olacak Olacak, Sabıka, Türkan, İlahi Adalet, Ders Olsun, Hayalet ve Nazar gibi birçok şarkıları da listelerde ilk 5 başarısı gösterdi. Albümlerinde yer verdiği biten bir ilişkinin ardından eski sevgiliye meydan okuyan şarkılarla müzik eleştirmenleri tarafından kendisiyle özdeşen bir tarz olduğu kabul edilen Demet Akalın magazinsel kişiliğiyle sık sık öne çıktı. 2007'den itibaren meslektaşı Hande Yener ile yaptığı bütün tartışmalar geleneksel bir hal alarak 10 yıl boyunca tekrarlandı ve popüler kültürde simgeleşen bir kavga haline geldi. 2006'da iş insanı Oğuz Kayhan ile 2010'da Önder Mekensi ile yaptığı birkaç ay süren evlilikleri ardından 2012'de Okan Kurtlu ile evlendi. Ancak bu evliliğiyle 2018'de sona erdi. 2014'te kızı dünyaya geldi. Bugüne kadar 3 Altın Kelebek, Kral TV Müzik Ödülü, İstanbul FM Altın Ödülü ve onlarca ödül kazandı. Ben Cemil Sav. İzlemiş olduğunuz videoyu siz izleyicilerime hazırladım. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler, hoşça kalın ve dostça kalın.